Çok reaktif bir sağlık sisteminden, neredeyse 2000 senedir ta Hipokrat'tan beri süregelen, bugün artık daha proaktif bir sağlık sistemine doğru geçtiğimizi görüyoruz. İnsanların kendi sağlıklarından sorumluluk alacakları ve mobil sağlık teknolojilerinin, giyilebilir teknolojilerinin, nesnelerin internetinin ve sensörlerin çok sık olarak kullanıldığı, İnsanlardan 7/24 kendi üstlerindeki bir takım cihazlardan 7/24 veri alabildiğimiz, bu verinin işlendiği ve anlamlı bir bilgi haline getirip o kişilerin yaşamlarını ve sağlıklarını yönetebileceğimiz bir dünyaya doğru gidiyoruz. Aslında evet, belki sağlık verileriyle ilgili güvenliği ve mahremiyetiyle ilgili bir takım kaygılar olsa da aslına bakarsanız ilk defa, tarihte ilk defa veriyi bir insanı daha sağlıklı yapmak için kullanıyor hale geleceğiz. Daha başka değişiklikler, görebileceğimiz değişiklikler hastane odaklı bir sağlık sisteminden hastanenin dışına çıkan, işte evde bakım firmaları, mobil sağlık firmaları, biyoteknoloji firmaları, 3 boyutlu organ basan firmalar gibi bir dolu yeni oyuncunun sağlık sektöründe yer aldığını göreceğiz. Sağlığın hasta tasarımlı olduğunu göreceğiz. Hasta tasarımlı hale geldiğini göreceğiz. Mesela bundan bir 5 sene önce doktor odaklı olmak yerine hasta odaklı olmaya doğru yöneliyoruz diyordum. Ama artık teknolojilerle ve hastanın kendi sağlığını yönetme beceriliğiyle hastanın da sağlığıyla ilgili bir takım taleplerinin ortaya çıkacağını düşünüyorum ve doğal olarak da hasta tasarımlı diyorum. Sağlık kişiye özel bir hale geliyor. Bundan neyi kastediyorum? Genetik araştırmalarında, epigenetik çalışmalarında ve biyoteknoloji çalışmalarındaki ilerlemeler aslına bakarsanız insanların gen yapısına, insanların hücre yapısına göre ilaçlar ve besinler üretmemizin önünü açtı. Haliyle çok yakın bir gelecekte özellikle ilaçların yan etkilerinden korunabilmek için tamamen benim hücre yapıma, benim DNA yapıma yönelik bir takım ilaçların üretildiğini ve benim onları kullandığımı, böylece yan etkilerden arınabildiğimi göreceğiz. Çok çok önemli konulardan bir tanesi de değişeceğini düşündüğüm hastanelerin sağlıkhane haline gelmesi. Bu da şunu gerektiriyor. Tıpta belki de eğitimi baştan aşağı değiştirip doktorlara, yeni çıkacak doktorlara bir insanı sadece hasta olduktan sonra değil de hasta olmadan önce nasıl hasta olmamasını sağlayacağı bilgilerle donatmamız gerekecek. Şu laf umuyorum bir gün gerçek olur. Doktora gitmenin en doğru zamanı hasta olmadan önceki zamandır.